Hayat gülünce çok güzel, o kapkara bulutları.
Haydi o zaman.
Bu gölü her yönüyle koruyup gelecek nesillere aktarmak bizlerin borcu ve bunu en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Devletimizin destekleriyle inşallah gelecek nesillere bu gölü daha yaşanabilir, hem tarımsal anlamda hem ekonomik anlamda buradaki vatandaşlarımızın çok daha istifade edebileceği turizm merkezi olacak şekilde düzenleyip buradaki insanımızın hizmetine sunacağız.
Gölbaşı Gölümüzün güzelliğini kelimelerle ifade etmek gerçekten yeterli gelmiyor.
Burak. Burak.
Karşıya gitsin gelsin. Benim
Beyler.